Herkese merhabalar. Ankara vloguyla karşınızdayım. Bugün yarışma 19 gün var. Muhammed de yarışa 19 gün kala bir vlog çekmişti. Buradan Moğuş'uma da selamlar, öpüyorum onu. Onun da yarış hazırlığı çok iyi gidiyor. İnşallah istediği dereceyi alacak. Saat sabah 5 şu an. Bugün Buğra abiyle Emin abinin yanına Ankara'ya gidiyorum, GymKong'a. İkinci evime. Artık yarış 19 gün kala canlı bir form gösterme vakti, yorum alma vakti. Her şey çok iyi gidiyor. Hazırlığımı Instagram'dan takip eden arkadaşlar biliyordur zaten. Şu an hazır durumdayız. Kiloyu kontrol etmeye çalışıyoruz. Tabii artık açlık, yorgunluk. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Mücadeleye devam. %100'ümü vermeye devam. Hep söylediğim gibi. Tek amacım en iyi şekilde çıkabilmek. Şu an sabah kardiyomu aradan çıkaracağım. Dediğim gibi sabah 5 şu an. Ondan sonra kahvaltımı yapıyorum. Dans eden yumurta ve yulaf lapasıyla klasik. Saat 7.30 hızlı trenle Ankara yoluna çıkacağım inşallah. Öğünlerim her zamanki gibi hazır dünden. Hazırladım, onları yanıma alacağım. Çantayı hazırladım. Kahvaltıda görüşürüz. Yolculuk başlıyor. Ve kardiyo bitti. Mutfaktayım. Dans eden yumurta. İsmi buradan geliyor. Alalım tabağa. Dün akşamdan yaptığım yulafım. Bunu buzdolabında bekletiyorum. Dondurma gibi yiyorum bu ara. Açlık tabii ki şu an çok <laughs> yüksek seviyede. O formlar, o kondisyonlar açlık da geliyor. İnanın öyle. Gerçekten öyle. Ama neyi nasıl yapıyorum onu göstermeye çalışıyorum. Tatlandırıcılar devam, her zaman söylüyorum. Son 3-4 güne kadar tatlandırıcı kullanmaya devam ediyorum. Neler kullandığımı çok hızlıca göstereyim. Yumurtada şekersiz ketçap, sarımsak tozu ve 2 gram tuz var. Burada maydanoz var biraz. Yulaf içinde tarçın, öğütülmüş yulaf, ince tarifi önceki videomda var. Bugün de kurabiye krema aromalı Dr. Pen'in toz tatlandırıcısını kullandım. Öğünlerim hazır yolculuk için. Bu trende yiyeceğim antrenman öncesi öğünü, antrenmandan sonraki öğün, bir sonraki öğün, bir sonraki öğün ve son öğünde Buğra abinin evinde yine dans eden yumurta. Bakalım orada dans ettirebilecek miyiz? Şimdi ben kahvaltımı yapayım. Gecikmeden yola çıkıyorum. Evet, kahvaltıyı yaptım. Hazırlandım. Kıyafetlerim, yemekler arkada. Bostancı'ya hızlı trene doğru gidiyorum. 7.30 kaçırmam bu sefer inşallah. Geçen sefer otobüsü kaçırmıştım. İnşallah 12.30 gibi Ankara'dayım.
Yolculuk devam. Biraz açlık vurdu.
Kanka ya boşlar vardı, onlarla konuştum telefonda.
Yapma.
Ben bir şey söyleyeceğim. Sen nakit durumun?
Pandemi var, piyasa çok alt.
Uyuyamadım pek. Öğün saatini bekliyorum. Hala bir saat var. Ben de kalkıp dolanıyorum trende. Klasik yolculuklarda olmazsa olmaz. Uçakta veya trende tuvalette form çek. Bakalım ne durumdayız karın olarak. Yolunda gözüküyor şimdi her şey. Ve beklenen saat geldi. Yemek saati. Kimseyi rahatsız etmemek için, vagonu kurtmamak için tuvaletin oraya geldim. Şimdi orada yiyeceğim. Antrenman öncesi öğünümü. Şöyle göstereyim. Baldo pirinç, hindi, çok azıcık salatalık ve çiğ badem var. Antrenman öncesi öğünü bana afiyet olsun. Evet, GymKong'dayız. Girişi yaptık. Göğüs günü. Buğra abi. Güray burada.
Adam trenden indi, direkt antrenmana aldık. Yol yorgunluğu falan dinlemeyiz. Saatimiz geçiyor.
<laughs> Sürpriz biri var. Özo. Game Over ekibi. <laughs>
Dahil oldu abi.
Avusturya'ya inşallah hep beraber gideceğiz. Bakalım. Sonuçlar bekleniyor. Şimdi göğüs idmanına geçelim. 19 gün kala sert bir göğüs idmanı. Elimizden geldiğince. Bakalım nasıl olacak. Bugün salon bayağı kalabalık. Güray Hoca burada.
Bir kez karşılaştık.
Ekip burada. Hoş geldiniz abi.
İyi oldu.
Ben de hoş buldum. Hep beraber.
Ben görüyorum buraya geldiğini. Diyordum bir gün muhakkak denk gelir diye ama çok iyi oldu.
Eyvallah abi. İnşallah bir gün idman videosu abi artık.
Vallahi inşallah.
<laughs> Ve salonun diğer ekibinden <laughs> Mahmutalan, Men's Physique'in prensleri <laughs> Özcankırant. Game Over'a zaten biz giriş yaptık seninle. <laughs> Haydi bakalım. 50'lerle üst göğüs presleri yaptık. Şimdi kilo düşürüp çıktığı kadar düşmüş kiloda 30 kilo <laughs> üst göğüs pres. Buğra abi 30. tekrarı falan yapıyor. <laughs> Süper be abi.
Evet, herkesi dolaştık. Asıl salonun kongunu <laughs> size göstermedim.
Gel bakalım.
Emin abi.
Gel bakalım.
Nasılsın abi, nasıl gidiyor?
İyi, her şey yolunda. Güzel. Bacak yapacağız. Yine denk gelemedik tabii.
Abi bu sefer bacağa denk gelmedim ben.
Bir süre sonra. Evet, bu sefer bacağa denk gelmedik.
Yeter artık abi. Her geldiğimde 5 kilo düşüp gidiyorum.
Her geldiğinde bacak yapıyoruz.
<laughs>
Zaten kiloyu zor tutuyoruz.
Aynen vallahi öyle abi.
<laughs> İyi. Az kaldı.
Abi aynen. Bakarsınız artık abi ne durumdayız.
Bakacağız, bakacağız. Ona geldik oğlum.
<laughs> Zaten biliyorsunuz abi az çok ama tabii.
Biliyoruz ama canlı görmek çok başka.
Evet, ben çok istiyordum biliyorsun.
Canlı görmek çok başka. Formu, kondisyondan yana bir sıkıntı yok. Daha iyi nasıl yapabiliriz? Onun peşindeyiz. Ufak dokunuşlar yapacağız.
Eyvallah abi. <laughs> Öpüyorum, görüşürüz abi o zaman form çekte.
Öpüyorum, hadi. Devam. Tamam.
Bravo.
Aynen abi. <laughs> Sonra göğüs makinesinde süper set yapıyoruz. Bittik vallahi. Kan ter içinde. Kim? Sırtı gösterecek. Alayım. Evet, idman bitti. İdman sonrası yemek vakti.
Alperen, abladan bir acı
Özo ne var menüde?
Abi hindi, pirinç.
sosu ister misin?
Momo sende ne var kanka?
Ben de kırmızı et kanka bugün. Lunch.
<laughs> Oo.
Şöyle 1,5 kilo. Burada bir 4 öğün var herhalde daha.
Yüklüyorum. Bu öğün yüklüyorum Bikini Fitness'a.
Bikini fitness abi. <laughs> Ne diyorsun abi, nasıl idmanda? Çok süper bir idman yaptık.
İdman süperdi ama bu kadar formda adamı GymKong'da bir arada görmek çok daha güzel oldu. Çok keyifli geçti gerçekten.
Sağ abi, sen beğendiysen yeter abi bizim için.
Gaza getiriyorsunuz abi insanı. 10 numara abi. Türkiye'nin en iyi yarışmacıları burada, daha ne olsun.
Gym Kong'dan çıktık. Artık gün sonuna doğru geliyoruz. Eve doğru gidiyoruz.
Bugün yordu.
Vallahi yorulduk abi.
Hepimiz hırpalandık valla.
Yani 19 gün kala inanılmaz bir idman yaptım sayende.
Güzeldi. Form da çok iyi. Canlı canlı görmek çok daha iyi oldu.
Eyvallah abi.
Hep zaten takip ediyoruz ama bir canlı görmek gerekiyor. Çok daha faydalı oluyor.
Evet, ben zaten biliyorsun abi biraz stresliydim o konuda. Hani sen canlı gör istiyordun.
Aynen.
Her şey yolunda vallahi, güzel gidiyor. Şimdi biz eve doğru geçiyoruz. Evden de bir iki görüntü gelir. En son zaten dans eden <laughs> yumurtayla kapatacağım günü. Evet, eve geldik hemen. Ertesi günün hazırlıkları, öğün hazırlıkları. Bu sefer benim öğün hazırlıkları Buğra abiden.
Yemek yapmayı seviyoruz.
Hindiler burada pişiyor.
Yine öğün vakti bize. Pirinç patlağından kase.
Low carb.
Bu dans etmeyen yumurta. <laughs>
Dans etmiyor artık yani. Beni dans ettiriyor.
Evet, artık günün son öğününe geldim. Saat 11. Güzel bir gün oldu, yorucu bir gün oldu. Bugün Ankara'daki ilk gün. Yarış 19 gün kala. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Dediğim gibi her şey yolunda. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Şimdi son öğün dans eden yumurta Buğra abinin evinde. Şöyle göstereyim. Bu sefer yumurta akıyla yapıyorum. Evet. Dans ettirme zamanı. Buğra abinin evinde etmeyecek de nerede dans edecek diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda, bir başka vlogda, yarışma hazırlığında yine görüşmek üzere.